Bu eğitim video serisinde sizlere cebinizde bir kuruş para yoksa bile kendi tişört dizaynınızı nasıl yapabilir, kendi dükkanınızı ücretsiz bir şekilde alıp tüm dünyayı nasıl ürünlerinizi hiç kimseye muhtaç olmadan satabilirsiniz bunu göstereceğim. Ve bu video sonuna kadar izlediğiniz takdirde sizin de sizler için uyurken bile çalışabileceğiniz bir dükkanınız olacak. Arkadaşlar videoyu beğenerek, desteğinizi bizlere göstererek de böyle güzel içerikleri Türkiye'de ilk önce sizler izlemiş ve sizler uygulamış olacaksınız dedikten sonra ilk önce sistemin size nasıl çalıştığını anlatacağım ama ondan önce sistemin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sistemimiz Print on Demand. Print on Demand bilmeyen arkadaşlar için kısa bir şekilde açıklama yapayım. Bizler bir platforma dizaynımızı oluşturacağız. Eğer dizayn bilmiyorsanız hiç sorun değil. Hepsini göstereceğim. Dizaynınızı nasıl oluşturacağınızı, oluşturmuş olduğunuz dizaynınızı nasıl tişörtün üzerine bastıracağınızı, ürünlerinizi bu dizaynları nasıl dükkanlarınıza listeleyeceğinizi ki ister Amazon, ister Shopify, Etsy, eBay neresi olursa bundan sonra satıldığı zaman nasıl ürünlerinizin kargolanıp tüm dünyaya gönderimini ve bundan sadece siz bir kuruş para harcamadan nasıl para kazanacağınızı adım adım sizlere göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şimdi ilk aşamada sisteme kayıt olmak için bizler için bu işi yapacak bir platform lazım. Bu da Printful. Tabii ki bunun dışında farklı platformlar da var. Onlarla da çalışabilirsiniz. Fakat bugün eğitimde sizlerle beraber Printful'u anlatıyoruz. Bu Printful arkadaşlar sizler için sizin dükkanlarınıza ürünlerinizi yüklemenizi sağlayan aracı bir kaynak. Bu ürünlerin tişörtlerini, dizaynlarınızı oluşturacaksınız. Oluşturduğumuz dizaynları dükkanlarımızla link yapacağız ve ürünlerimizin gönderimini otomatik sipariş geldiğinde onlar görecek ve gönderimini sağlayacak. Karışık gelebilir ama çok basit ve sizlere nasıl yapılacağını adım adım göstereceğim. İlk işimiz Printful'a kayıt olmak. Printful'a kayıt olduktan sonra arkadaşlar yapmanız gereken birkaç tane adım var. Bu adımlar şöyle gerçekleştirecek arkadaşlar. İlk önce sizlere sisteme kayıt bilgilerinizi girdikten sonra isim, soyisim, hesabınızı onaylatmanız gerekiyor. Bundan sonraki süre içerisinde hesabınızı onaylattıktan sonra yapmanız gereken şey dükkanlarınızı bağlamak. Buradaki bundan sonraki süre içerisinde artık yapmanız gereken bir şey yok. Dizaynınızı oluşturup işlemleri gerçekleştirmek. Gelin hep beraber bakalım. Şimdi bir tane hesabı ben bağladım buraya. Burada Store bölümüne geliyorsunuz. Store bölümüne geldiğinizde arkadaşlar burada dükkanlarınızı link yapmanız gerekiyor. Şu an burada eğer farklı mesela Shopify ve Etsy hesabının bağlı olduğunu görüyorsunuz. Fakat eğer sizler farklı bir hesap bağlamak istiyorsanız buradan Choose a Platform deyip artık hangi platformda çalışıyorsanız Shopify, WooCommerce ya da Ecwid ya da Amazon, eBay, burada görmüş olduğunuz gibi Wish.com, Gumroad, tercih sizin hangi platformda satış yapmak istiyorsanız hepsiyle de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki senaryoda diyelim ki bizler eBay ile yapacağız. eBay hesabımızı bağlamak istiyoruz. eBay Connect diyoruz ve Connect dedikten sonra diyor ki bize ilk önce arkadaşlar hesabınızı onayla. Genel bilgileri gir. Payment ve ödeme politikası ile kargo politikasını ayarla. Ve bu sonunda da bitir. Aşağı indiğinizde zaten sizlere adım adım sayfayı eğer İngilizce bilmiyorsunuz Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Adım adım yapmanız gereken şeyleri sizlere gözüküyor ve söylüyor. Sizler de bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Burada bakın diyor ki kargo süresi ortalama en az 5 gün sürer. Bunun için de bunu kargo shipping politikasını yaparken 5 günlük bir kargo süresinin olduğuna emin olun. Çünkü bu süre zarfından kısa verirseniz müşteriniz sorun çıkartabilir sizlere. Bununla beraber de diğer şeyleri de sizler detaylı şekilde okursunuz. Basılı siparişler için kullanılacak doğru iade politikasını seçin. Varsayılan basılı politikası veya listedeki diğer politikalarınızdan biridir ve sonlandır. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı söyleyelim. Şimdi yukarı geliyoruz arkadaşlar. Hesabımızı bağlamak için ilk önce Connect to eBay diyoruz. Sizler tekrar dediğim gibi Shopify, eBay, Etsy ve diğer dükkanlarınıza çok rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. Connect to eBay diyorsunuz ve siz direkt eBay hesabınıza yönlendiriyor. Sign in diyorsunuz ve hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Sizler üçüncü parti bir yazılım olduğu için arkadaşlar Printful tarafından eBay'e bir yetkilendirme şey gelir. Hesabınızı bağladıktan sonraki süre zarfı içerisinde arkadaşlar artık hesabınız bağlandı. Yapmanız gereken tek şey buraya brandinizin adınızı yazmak. Diyelim ki buradaki senaryoda benim adım Okyanusi. Buraya PayPal hesabınızı girebilirsiniz. Ben bir tanesini gireyim. Maximum handling time 5 gün diyorum. Bunlar da öyle diyor. 5 gün continue diyorum. Bundan sonraki süre içerisinde işlemler ikinci adımı da yaptık arkadaşlar. Gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımda arkadaşlar burada diyor ki tamam süpersin. Ödeme şeyine geliyoruz. Payment policy. Burada arkadaşlar diyor ki ödemeleriniz PayPal adresinize şu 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 gelecek diyor. Buradan benim politikalarımı görebildiği için benim bir tane burada politikam var. Bunu seçiyorum ya da istiyorsan yeni bir politika oluştur diyor. Hayır, ben olanı seçiyorum. Ama siz istiyorsanız farklı bir politikanızın adını buraya yazabilir. eBay dükkanınızda yapacaksınız bunu. Eğer nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar sadece eBay Business Policy UK, yani İngiltere'de ise tabii ki, Amerika'da ise bunu yazmanıza gerek yok. Tıklayıp ilk linke tıklarsınız. Bundan sonra şurada opt-in bölümü var. Opt-in bölümüne tıkladığınız zaman size direkt politikalar sayfasına atacaktır. Ve buradan Create a Policy diyerek Payment Policy yapacaksınız. Buradan politikalarınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısmı böyle geçiyorum. Bundan sonraki süre içerisinde ben sadece tamam bu olmasını istediğim için bunu diyor. Continue diyorum ve beni dördüncü adıma atması gerekiyor. Eğer her şey tamamsa dördüncü adıma geçiyoruz ve tekrar aşağı iniyoruz. Dördüncü kısımda gerçekleştikten sonra politika ne olsun diyor. Printful Return Policy diyorum. Ben olanı bırakıyorum. Ama istediğiniz bir şey varsa tekrar dediğim gibi buraya politikanızı oluşturup yeni politikanızın adını buraya yazabilirsiniz. Ben burada tamam dedikten sonra continue diyorum. Ve son olarak arkadaşlar diyor ki ilk ürünü dükkanına yükle diyor. Ürününüzü yükle diyor. Hemen o zaman hazırsak başlayalım. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi dijital ürünler, çantalar, farklı farklı ürünler var arkadaşlar. Ben buradaki senaryoda örnek veriyorum. Erkek tişörtü ya da bayan tişörtü yapacağım. Diyelim ki burada bayan tişörtü. Çünkü bayanlar genellikle daha çok alışveriş yapıyor. Şurada bir tişört seçiyorum. Ve bu tişörtün üzerine şimdi bir baskı, bir dizayn oluşturmam gerekiyor ama en önemli şeylerden bir tanesi burada en çok hangi tişört rağbette, hangisi daha uygun açık konuşmak gerekirse. Burada 12 dolara bir tanesi yaptırıyor, bir tanesi 17 dolara, bir tanesi 27 dolara. Kumaşın kalitesine ve diğer şeylere göre fiyatları değişiyor ama benim burada gördüğüm en sağlıklı olan şey burada starting from diyen şu, çünkü çok fazla renk seçeneği var. 6-10 gün içerisinde İngiltere'ye gönderiyor ve farklı size'ları da var. O yüzden ben bunu seçiyorum ve üzerine tıklıyorum.
Şimdi ikinci adıma geldik arkadaşlar. İkinci adımda bir dizayn oluşturmamız gerekiyor ve dizaynımızı buraya yükleyeceğiz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Çok basit bir şekilde arkadaşlar Canva T-shirt bölümüne gelirseniz direkt sizi Canva'nın tişört sayfasına atacaktır. Tabii başka yerlerden de yapabilirsiniz. Eğer dizayn biliyorsanız Photoshop'la çok daha güzel sonuçlar çıkartabilirsiniz ama gerçekten çok basit bir şekilde bu işlemleri yapmak istiyorsanız bu işinize yarayacaktır. Shop T-shirt diyelim. Buradan değil, pardon, Create Design diyelim hemen. Şuradan karşımıza bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Ve Canva'ya ücretsiz olarak kayıt olabilirsiniz. Canva'nın bir aylık ücretsiz sürümü var. Ondan sonra para alıyor. Arzu ettiğiniz takdirde bir aylık deneme sürümünü kullanabilir ve bu şekilde size sunmuş oldukları bütün opsiyonları kullanabilirsiniz. Ya da gerçekten bence parasını fazlasıyla hak ediyor. Kullanmak isterseniz aşağıda linkleri bırakırım. Canva'ya kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki buradaki senaryoda ben tişört yapmak istiyorum ve bu tişörtümün buradan seçenekleri var. Kadınlar için yapacağım için arkadaşlar mesela buradaki senaryoda kadınlarla ilgili olan bir tane şey yapabilirim. Ya da buraya şu tişörtü de koyabilirim. Eğer başka bir tane yapmak istediğim bir şey varsa. Ya da buraya örnek olarak woman yazarım. Onlarla ilgili bir şey de bulabiliriz. Ya da şuradan direkt bunu kaldıralım. Yeni bir dizayn oluşturalım. Ne olabilir? Mesela bu fena değil. İstiyorsa. Tişörtüm dizaynını yaptım. Buradan ben bir tane de bileşen koymak istiyorum. Arzu ettiğiniz takdirde bunu yapabilirsiniz. Sadece önemli olan şey logoları kullanırken arkadaşlar her zaman bu logoların telif haklarının olduğuna bakmanız gerekiyor. Şuradan Edit bölümüne baktığınızda kullanılmaya izinin verildiğini ve verilmediğini detaylı şekilde araştırabilirsiniz. Buradaki senaryoda ben şunu seçiyorum ve bunu sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Buradan şunu kapatıyorum ve şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Biraz daha büyütelim. Tabii bu tamamen sadece daha biraz daha şey gözükmesi amaçlı. Bu daha da profesyonel olabilir ama şu anki senaryoda hoş durmadı. Ve bunu indir diyoruz arkadaşlar. Şeffaf arka planı ben seçebiliyorum kullanmış olduğum sürümden dolayı. Fakat sizler seçemiyorsanız üzülmeyin arkadaşlar. Sadece arka tarafta indirdikten sonra Background Remove bölümüne basarsanız Google'dan arattığınızda bakın dizaynımız oluştu şu an. Remove Background kısmına gelirsiniz ve buradan fotoğrafınızı yükleyip indirebilirsiniz. İndirdikten sonra arka tarafını kaldırmış olduğunu göreceksiniz. Eğer ücretsiz Canva kullanıyorsunuz, ücretli kullanıyorsanız böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Dizaynımız indi arkadaşlar. Artık yapmamız gereken ilk şey dükkana bu dizaynımızı yüklemek. Buraya tıklıyorum. İndirmiş olduğum dizaynı yükleyeceğim. Buradaki senaryoda arzu ettiğiniz takdirde direkt buraya drop and drop yapabilirsiniz. Buradan da ürününüzün dizaynını oluşturabilirsiniz. Şuraya Choose File bölümüne tıklıyorum ve buradan dizaynımızı oluşturmak için şu an eğer aldırabilirsek tamam. Burada bizim daha önce yüklemiş olduğumuz dizaynlar var. Upload bölümüne tıklıyorum. Ben bilgisayarımda en son indirmişlerimden bir tanesine bakalım. Şuradaki senaryoda ben yeni yapmış olduğumuzu indireceğim ve buraya yüklenmesini bekliyorum. Yüklenmesi bekleme süreci çok kısa bir şekilde arkadaşlar gelecektir. Place'e tıklıyorum ve bu kadar. Şu an bana dizaynı başla diyor. Dizaynı başlayalım hemen. Yapmış olduğum tek şey sadece bir fotoğrafı yüklemek. Bu kadar basit bir şekilde. Yaptığım dizaynı indirmedim. Sadece onu kullanmak istemiyorum. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki süre içerisinde bunları kapatabiliriz. Çok çok fazla açılmış.
Arka tarafta çokça sekme olduğu için biraz sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Umarım sizin bilgisayarınızda böyle şeyler olmuyordur. Oluyorsa bilgisayarınızı yenilemenizin zamanı gelmiştir. Burada şöyle bir şeye gerçekten değinmek istiyorum. Bu süre zarfı içerisinde sayfayı yenilemekten başka şansım yok gibi gözüküyor. Bir şey yapıyorsanız arkadaşlar gerçekten ama gerçekten şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gereken şey, ticaret yapıyorsanız dışarıda daha çok farklı şeyler, harcamalar yaparken bunu ticaretinize yatırım, yani bir bilgisayar alırken bütçenizi çok zorlamayacak şekilde korkmayın arkadaşlar. Ticaretinize yatırım yapıyorsunuz. O bilgisayar sayesinde sizler para kazanıyorsunuz. Ya da ne bileyim bir seminere katılacaksınız. Seminere verdiğiniz parayı acımayın. Kitap alacaksınız. Kitap verdiğiniz parayı acımayın. Emin olun, eğer doğru şeye yatırım yapıyorsanız o size fazlasıyla zaten geri geliyor. Yani eğitim alacaksınız, başka bir şeylere katılacaksınız. Bunlar size fazlasıyla geliyor. Bakın dizaynımız oluştu burada. Bu kadar. Eğer text istiyorsanız text ekleyebilirsiniz. Buraya başka bir şey de yazabilirsiniz. Buraya farklı versiyonlar da yapabilirsiniz. Ben burada yaptım. Bu kadar. Bundan sonra yapmamız gereken bir şey yok arkadaşlar. Product Mockups diyoruz. Burada fiyatlandırmasını görüyorsunuz. Excludes tax and other change. Burada product checkout diyoruz. Burada önemli olan bir şey var. Eğer bu fotoğrafı çok fazla büyütürseniz böyle size hata verecektir şeyinden dolayı, çözünürlüğü. O yüzden mümkün olabildiğince en iyi çözünürlük içerisinde yapmış olduğunuza emin olun arkadaşlar. Ayarlayın. Ve burada product checkout diyorum. Ve bu kadar. Şimdi burada görmüş olduğunuz bütün ürünlerin üzerinde arkadaşlar bu dizaynları görebileceksiniz artık. Yapmanız gereken tek şey bu. Burada bütün mankenlerin üzerinde ürünlerin logoları var. Product details diyelim. Burada tişört hakkında bilgi geliyor. Ben sadece başına tamam, tişörtün başına doğru olan başlığı ekliyorum. Bitti. Burada diğer açıklamalar zaten bana geliyor. Burada farklı size'ları geliyor. Style, woman, man, artık nasıl istiyorsanız. Biz ilk başta erkek seçtik sanırsam. Evet, diğer shipping cost'ları da burada gözüküyor dünya genelinde. Her şey tamamsa arkadaşlar, Proceed to pricing diyorsunuz ve fiyatlandırmasını yapıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ürünün yapıldıktan sonra satış fiyatı ortalama olarak 13.24'e geliyor. Fakat biz satarsak 18.5 pound'a satarsak dolara 5 pound'a yakın bir karımız var. Profit kar demek arkadaşlar. Burada sizler bunu arttırabilir ya da çoğaltabilirsiniz ya da yüzdelik değerde fiyatlandırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bunları hızlı bir şekilde kontrol edin. Ortalama olarak benim kendi kişisel görüşüm 24.99 pound'dur İngiltere üzerinde tişörtlerin baskılanma ve satış fiyatları. Buna göre de ayarlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben buradaki senaryoda her şeyi tamam diyorum ve edit quantities diyorum. Eğer buradaki her şey sizin için de tamamsa submit to store diyorsunuz ve here we go. Dükkanınızda ürününüz çok kısa bir şekilde yüklenmiş oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi işin en güzel tarafına gelelim. Bu ürünleri yükledik. Burada bazı ürünlerde hata verebilir. Hiç sorun değil. You can list payment. Tekrar deneyelim. Bazen sorun çıkartabilir. Buradaki senaryoda arkadaşlar ürünler listelendikten sonra sizin yapmanız gereken tek şey bundan sonraki süre zarfı içerisinde ürünlerinizi eBay, Etsy ya da Shopify ya da hangi platforma yüklemek istiyorsanız yüklenmesini sağlamak. Bunu tekrar düzeltmemiz lazım. Product was not added. This listing would case do you access this? Okay. You can list up to Evet, total servis. Şimdi buradaki senaryoda benden kaynaklı, çünkü şu an yüklemeye çalıştığım dükkanımın şeyi dolu. Limiti dolu arkadaşlar. Hemen ben geri geliyorum. Hemen bunu sistemden değiştiriyorum. Çünkü buradaki senaryoda benim bu dükkanımın bayağı bir bilgisi silmem lazım. Ya da şu... Peki şu an hesapta eğer herhangi bir şekilde bir sorun yoksa, hesabın yükleme limitiniz varsa arkadaşlar yapabilirsiniz. Ve şu an ürünler, 9 tane ürünümüz eBay dükkanımıza listelendi arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki senaryoda ne oluyor? Bir müşteri herhangi bir şekilde bizim eBay dükkanımızdan bu ürünleri satın aldığında otomatikman bilgilendirme maili dashboard'da müşterinin adresiyle beraber Printful'a geliyor. Printful bizim adımıza ürünü alıyor, ürünün dizaynını, baskısını yapıyor ve bu şekilde bizlerin müşterilerin vermiş olduğu adresi otomatik olarak gönderiyor. Bu şekilde bizim herhangi bir şekilde hiçbir şey yapmadan ürünlerin satışını gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi dükkanımıza görelim ürünlerimizin nasıl gözüktüğünü burada. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ürünler bu şekilde şimdi eBay'e yüklendi. Yani bu kadar kolay bir şekilde satılabiliyor. Buradan başka fotoğraflar da var. Tabii ki ürünler farklı varyasyonlarla yüklendi. Buradan size'larını seçebiliyorsunuz. Bakın ne kadar da kolay görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tabii ki farklı fiyatlar, burada bilgilendirmeleri, açıklandırmaları her şeyine kadar yazılmış. Çok güzel bir şekilde listelenmiş. Tabii farklı farklı ürünler de var. Bu ürünleri de bulabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar tüm bu ürünleri farklı marketlerde sizler de listelemek. Ayrıca bundan sonraki süre içerisinde arzu ettiğiniz takdirde burada Store bölümüne gelebilirsiniz arkadaşlar. Store bölümüne geldikten sonra arzu ederseniz bunu Egypt'te de aynısını yapabilirsiniz. Burada Egypt tarafına tıklayalım ve Egypt'te satmak istiyorsunuz. Neden olmasın? Yani bir yerde satabiliyorsanız her yerde satabilirsiniz. Get diyelim. Egypt'e gidelim. Egypt'e gittikten sonra arkadaşlar hesabınıza giriş yapın. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra bu ürünleri Facebook Marketplace'te de satabilirsiniz. Bakın buradaki potansiyeli görmeniz gerekiyor. Ve buradan arkadaşlar hemen direkt indirdikten sonra Printful eklentisini hesabınıza yüklemesini sağlayabilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey bulmuş olduğunuz ürünleri bu şekilde hesabınızı link ederek bağlayıp işleminizi gerçekleştirmek ve böylelikle de satışlarınızı sürekli olarak arttırmak. Bu gerçekten çok güzel ve çok büyük bir şey arkadaşlar. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi şurada daha demin yapmış olduğumuz bir ürün manken tarafından hiçbir şeyimiz yokken sıfırdan bir dükkan açtık. Printful tarafından bir dizayn yaptık. Yapmış olduğumuz dizaynı eBay'e yükledik ki buradaki senaryoda siz hangi platformda satmak istiyorsanız açıksınız. Hepsinde de satabilirsiniz, bir tanesinde de satabilirsiniz. Satıldıktan sonra hiçbir şey yapmadan, elinizde stok olmadan bu şekilde ürününüz satıldığı zaman müşterinize gönderiliyor. Ve bu işten ne kadar para kazanılıyor arkadaşlar? Gerçekten ama gerçekten çok ciddi rakamlar kazanılıyor. Bunları Amazon Merch olarak Amazon'un sayfalarına girdiğinizde toplu satışta ben daha önceki videolarda ne kadar kazandıklarını göstermiştim. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Günde 10 tane 20 tane dizayn yapmak çok ama çok basit. Ve bu şekilde sizler de e-ticaretten para kazanabilirsiniz. Umarım bu video sayesinde arkadaşlar sizler de kendi e-ticaretinize başlar ve bu şekilde profesyonel adımlarla ilerlersiniz.
Ve herhangi bir şekilde arkadaşlar sorunuz ve görüşünüz olduğunda ve bu işi profesyonel bir şekilde yapıp hayatınızı, kişisel özgürlüğünüzü, finansal özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız bizlere her zaman akademi.dijitalmarketmentoring.com sayfamızdan ulaşabilir, soru görüşlerinizi iletebilirsiniz. Sizler için sunmuş olduğumuz hizmetlere göz attığınızda bu işin nasıl A'dan Z'ye yapıldığını ve profesyonel bir şekilde sizler de e-ticarette bir kuruş para ödemeden nasıl bu dükkanları bu kadar kolay bir şekilde kurulabileceğini görmüş olacaksınız. Umarım bu video faydalı olmuştur arkadaşlar. Olduysa lütfen beğen butonuna basıp sizler de hangi kategoride, hangi niş üzerinde dükkanlarınızı kuruyorsunuz aşağıda yorumlarda bunu bize yazarsanız bizler de bu konu hakkında daha yeni videolar çekebiliriz dedikten sonra umarım kişisel özgürlüğünüzü ve finansal özgürlüğünüzü yapmış olduğunuz girişimlerle beraber tüm dünyaya duyurursunuz. Dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.